Hayırlı akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Hayat Edebiyat programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün çok kıymetli bir hocamızı konuk ediyoruz. Kendisi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanımız aynı zamanda Profesör Doktor Mustafa Erdoğan hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Hocam biz sizi daha ziyade klasik Türk Edebiyatı alanındaki çalışmalarınızla tanıyoruz.
Hayırlı
Ve bugün de e, oradan hareket ederek öncelikle e, klasik Türk Edebiyatı'nda hayat ve edebiyat diye düşünelim. E, akabinde de sizin Ankara ile ilgili çok özel çalışmalarınız var.
Evet.
E, onlardan biraz bahsedelim istiyorum hocam. Öncelikle e, bir klişe var hocam, malumunuz. İşte klasik Türk Edebiyatı'nın hayattan kopuk olduğu, yüksek zümre edebiyatı olduğu, e, belli bir kesime hitap ettiği gibi. E, bu algıyla ilgili tabii e, eleştirileriniz vardır eminim. Neler söylersiniz? Sizi dinlemek isteriz.
Tabii bu açıkçası biraz e, bayatlamış bir iddia. Yüz yıldır bunu söylüyorlar ama bunun altını doldurabilmeleri mümkün değil.
Evet. Evet.
Tam tersine bunun doğru olmadığını gösteren pek çok yayın yapıldı. Pek çok delil var.
Evet.
Ee, zaten bunu iddia edenlerin bir kısmı ya klasik Türk Edebiyatı'nı hiç tanımıyor yahut da garazkar.
Evet.
Ee, eğer bilmiyor da söylüyorsa tabii buna örnekler verildiği zaman gayet güzel bir şekilde anlıyor ki klasik Türk Edebiyatı hayatın ta içindeymiş. Yoksa hayatla bu kadar bağlantılı olmayan bir edebiyat beş yüz altı yüz yıl boyunca devam etmezdi herhalde.
Evet.
Zaten eserlere baktığınız zaman hayatla ne kadar alakalı güzel eserler olduğunu anlayabiliyoruz. Yani bu iş biraz aslında ortaya çıktı, anlaşıldı. Tabii birileri dediğiniz gibi saray edebiyatı, işte zümre edebiyatı, seçkinler edebiyatı filan diye iddia ediyor. Bunun en güzel örneklerinden birisi mesela bir divan, klasik Türk edebiyatı içinde ümmi şairlerin bulunmasıdır.
Evet.
Ümmi şairlerimiz var bizim. Yani adam Elif'i görsek mertek sanıyor ama divan şairi, klasik Türk şairi, divanı olan insanlar var.
Evet.
Yahut bazıları hatta bizim kimi zaman gelen öğrencilerimize bazen soruyorum, ya diyorum, arkadaş şaka yollu soruyorum. Arkadaşlar diyorum bazen e, işte sarayda yatıp kalkan şairler varmış filan öyle. Ya hocam diyorlar evet Baki öyleymiş filan diyorlar. Alakası yok hiç. Hiç öyle bir şairimiz yok. Tam tersine meslek erbabından pek çok şairimiz var. Ancak şiir ve edebiyat tabii ki bir e, kültür isteyen, bilgi isteyen, birikim isteyen bir meşgale.
Zemin, evet, evet.
Dolayısıyla toplumda biraz daha okumuş, yazmış insanlar şiirle, edebiyatla meşgul oluyor.
Evet.
Tabii ki bu normal bir şey.
Eserlere baktığınız zaman zaten <clears throat> klasik Türk Edebiyatı'nın sadece e, belki aşktan ibaret olmadığını göreceksiniz.
Evet. Hocam tam da bu meseleyi sormak istiyordum. Ee, sanki klasik şiirimiz özellikle aşk ve şaraptan ibaretmiş ve eğlence için üretilmiş e, gibi bir algı var. E, bu algı epey de yerleşti. Yani geniş e, kitle, elbette işin uzmanları biliyor bunun böyle olmadığını ama geniş kitlelerde bu algı epey yerleşti. Bu algıyı nasıl düzeltmek gerekir? Nasıl anlamalıyız? Nasıl yorumlamalıyız e, klasik şiirimizi?
Evet, tabii ki aşk önemli bir kavram.
Evet.
Yani kainatın varlık sebebi, bize göre bütün her şeyin etrafında döndüğü bir kavram aşk. Ama divan şiirinde veya klasik Türk şiirinde sadece aşk yok.
Evet.
Aşkın dışında pek çok unsur da var. Nitekim biz mesela derslerde türleri anlatıyoruz. Klasik Türk edebiyatında işlenen türleri anlatırken görüyoruz ki o kadar çok farklı türler var ki aşk dışında.
Evet.
Bunları bir yıl boyunca işleyerek bitiremiyoruz. Üstünkörü bile olsa işletmekle bitiremiyoruz. Yeri geliyor şair, divan şairi bir fethi anlatıyor, fetihname yazıyor. Yeri geliyor bir hamamı anlatıyor, ne bileyim, yeri geliyor bir şehri tanıtıyor.
Bir yolculuğu anlatıyor, sergüzeştname yazıyor.
Tabii ki tabii seyahati anlatıyor, evet bir seyahati anlatıyor. Hac seyahatnameleri var. Ne bileyim yeri geliyor fıkraları anlatıyor, letaifnameler var.
Evet.
Yani sadece aşktan ibaret değil ama divan şairi e, tabii pek çok meseleyi de ama e, aşk penceresinden gözlüyor. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Yani yeri geliyor mesela e, hatırlıyorum Zati'nin bir şiirinde geçiyordu. Hani tosbağa derler halk arasında.
Evet, evet, kaplumbağa.
Kaplumbağa. Kaplumbağanın gündelik hayattaki bir e, hareketini, o başını kabuğunun içine çekmesi hareketini görüyor. Bu sosyal hayattan aldığı bir izlenim. Bunu şair aşka intikal ettiriyor. E, böylece efendim sosyal hayattan besleniyor.
Evet.
Özellikle Zati Divanı mesela bu açıdan çok zengin bir divandır. O Zati'nin divanını incelediğiniz zaman gerçekten çeşit çeşit renkleri, kıyafetleri, yemekleri, adetleri, gelenekleri, görenekleri bol bol görebilirsiniz bunları.
Yani toplumun bütün unsurlarıyla orada var olduğunu.
Tabii tabii yani hayatta ne varsa divan edebiyatında da, klasik Türk edebiyatı metinlerinde de aynen bunları görebilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bizim evladımız var, değil mi? Yeri, yeri geldiği zaman onlara pek e, hoşlanmasalar da nasihat ediyoruz.
Elbette.
E, divan şairleri de zaman zaman pentnameler yazıyorlar, nasihatnameler yazıyorlar.
Elbette.
Hem kendi çocuklarına hem belki bütün İslam çocuklarına e, nasihatta bulunuyorlar. İşte Nabi'nin mesela, değil mi?
Hayriye, evet.
Hayriyesi, Hayrinamesi böyle bir eser.
Evet.
Ki bunun benzeri pek çok eser var.
Evet.
Yani o kadar zengin bir edebiyat ki gerçekten.
Hem hayatın içine dair hedefleri de var, eee, ve hayatın kendisinden beslendiği, onu kaynak olarak gördüğü bir tarafları da var.
Tabii, tabii, tabii. Evet, evet, evet. Her açıdan yani bu, e, hani diyorlar ya aslan yediklerinden ibarettir diyorlar ya, divan şairleri de yani böyle hayali bir ortamda yaşamıyorlar.
Evet, hayatın içinde.
Yani yine bir yaşadıkları bir dünya var.
Evet.
Ondan sonra meslekleri var.
Zati'nin o dükkanı değil mi hocam? Onu unutuyor, unutmayalım.
Tabii, tabii, tabii. İşte, işte Zati değil mi?
Herkesin uğradığı.
Bir esnaf, evet.
Evet, evet, evet.
Önce çizmeci çıraklığı yapmış, sonra remmallik yapmış değil mi?
Evet.
Malum e, Bayezid Camii'nin avlusunda dükkanı olan bir esnaf.
Evet, evet. Evet.
Pek çok şairimiz öyle.
Hayatın, ııı, tam da ortasında.
Evet, pek çok şairimiz öyle.
Evet. Peki buradan hemen, ııı, konuyu çok Evet, elbette.
E, uzaydan gelmiş insanlar değil bunlar. Ama biz tabii, e, hani, e, öğretilmeye öğretilmeye biz uzak kaldık. Klasik Türk Edebiyatı'ndan, metinlerinden uzak kaldık maalesef.
Evet.
E, gittikçe de uzaklaşıyoruz.
Evet, özellikle o dil dildeki değişim, eee, zorladı, değil mi?
Maalesef üzü-, üzülüyorum.
O mesafeyi artıran bir unsur oldu.
Evet. Tabii o da ba-, o da başka bir unsur. Hem dilin değişmesi, hem zihniyetin dünyaya, meselelere bakış açımızın değişmesi bu çok etkiledi toplumumuzu.
Evet. Eee, buradan hocam çok da konuyu dağıtmadan, eee, şimdi İstanbul eksenli olarak tabii aklımıza ilk önce geliyor divan şiiri, eee, klasik Türk şiirimiz, klasik edebiyatımız ama sadece İstanbul'un değil, pek çok, ııı, şehrimizin de kültür ve edebiyat bakımından zengin, eee, unsurlar oluşturduğunu, bir müktesebat bıraktığını görüyoruz.
Evet.
Tabii ben de, eee, özellikle sizin Ankara ile ilgili çalışmalarınızı bildiğim için ve bu kıymetli mekan içinde zannediyorum çok anlamlı olur onları ko- konuşmak.
Evet.
Hacı Bayram Veli Dergahı'nın hemen yanındayız. Eee, özellikle Ankara, eee, hem klasik edebiyattaki yeri bakımından e, nasıldı onu dinlesek ve buradan nasıl bir, e, e, kültür edebiyat ortamı oluştu, bugüne nasıl onları aktarabiliriz?
Evet.
Tespitleriniz var, çalışmalarınız var.
Evet.
Biraz onlardan bahsetseniz hocam.
Evet. Tabii hocam, e, klasik Türk Edebiyatı hakikaten bizim zannettiğimizin çok daha ötesinde zengin bir edebiyat. Sizin de malum haliniz olduğu üzere biliniyor bu zaten. İstanbul, e, merkezli bir edebiyat.
Merkez.
Ama şöyle düşünmek lazım. E, o dönemde İstanbul, bu klasik Türk Edebiyatı'nın yaşadığı dönemde İstanbul dünyanın merkezi.
Evet.
Yani her açıdan öyle. He, yani edebi açıdan öyle, şiir açısından öyle olduğu gibi ne bileyim, e,
Bir i-, imparatorluk merkezi. <chuckles>
tabii ki yani bürokratik açıdan da öyle, parasal açıdan da öyle. Yani tabiri caizse Osmanlı tabii çok büyük bir imparatorluk.
Evet.
Evlatlarını farklı iklimlerden topluyor, İstanbul'da eğitiyor. Sonra farklı farklı yerlere onları görevlendiriyor. Bu enteresan bir sistem.
Evet.
Yani çok güzel bir sistem. Ee, tabii İstanbul divan şiirinin de başkenti. İstanbul divan şiirinin de başkenti ama sadece İstanbul yok klasik Türk Edebiyatı'nda.
Evet.
Tabii Bursa, Edirne bunlar hemen İstanbul'u takip eden büyük şehirler. Ancak bunun dışındaki e, şehirlerden de yetişmiş çok güzel şairlerimiz var. Bakın ben Yozgatlıyım. Hemen söyleyeyim. Fenni diye bir şair yetişmiş.
Evet.
Zaman zaman belki şiirlerini dinliyorsunuzdur. Fenni çok iyi bir divan şairi.
Evet.
Yani tabii farklı ya bilmiyoruz gördü mü?
Belki İstanbul'u hiç görmedi de. Gördü mü? Görmedi değil mi hocam? Görm evet.
E, hayır görse bile yani adamcağız Yozgat gibi küçücük bir şehirden yetişmiş ve büyük divan oluşturmuş.
Dar bir çevrede, evet.
Hakikaten çok güzel şiirleri olan bir şair. E peki e, farklı şehirleri söyleyebilirim ben size. Mesela Şehrengizler diye bir bahis vardır.
Evet, evet.
Duymuşsunuzdur mutlaka sizin de e, muktesebatınız var bu manada.
Elbette. Elbette.
Bu şehrengizler şimdi yeni yeni şehrengizler de tespit ediliyor. Yüze yaklaştı sayısı. Küçücük küçücük şehirlerle ilgili, Sinop'la ilgili mesela şehrengiz tespit edildi. Ne bileyim farklı ilginç Ankara ile ilgili de bir şehrengiz tespit etmek bize nasip oldu.
Evet, sizin var çalışmanız, evet çalışmanız.
Evet. Ee, yani bu manada tabii ki İstanbul çok önemli bir yer işgal ediyor ama onun dışındaki diğer şehirlerimiz de var divan edebiyatında, klasik Türk edebiyatında yer edinmişler mutlaka.
Evet.
Tabii Ankara bu manada nasıl? Ankara,
Çünkü kadim bir şehir hocam Ankara, değil mi?
bu Ankara,
Sadece hatta Osmanlı değil, daha öncesinden de kadim bir e, birikimi var burada.
hah, evet, evet, evet. Bir medeniyet merkezi aslında.
Evet, bir e, bir geçiş yeri çünkü.
Evet, Ankara'yı ben, Ankara, evet.
Birçok insanın yolu düşmüş buraya. Dolayısıyla zengin her zaman.
Ankara'yı ben bu manada talihsiz addediyorum ya.
Evet.
Yani Ankara'nın maalesef e, geçmişi, geçmişine e, tabiri caizse bir sünger çekilmiş. Yani yakınlarda, hani biz, ben de öyle biliyordum belki birkaç yıl önce. Ee, Ankara sanki Cumhuriyet'le birlikte var olmuş, milli mücadeleyle birlikte diyelim hadi.
Evet.
Milli mücadeleyle birlikte var olmuş bir şehir zannediliyor. İnsanlar öyle zannediyor.
Evet.
Halbuki öyle değilmiş. Biraz araştırdığımız zaman onu görüyoruz. Ya ta İslam öncesi devirden de kalan izler var. Ne bileyim Selçukiler devrinden, Ahiler devrinden kalan, Osmanlı devrinden kalan pek çok izler var. Güzel sanat eserleri var.
Evet.
Ee, tabii evet, evet, evet.
Evet hocam, burası öyle Hacı Bayram ama yanında Roma Hamamı, değil mi? Birçok medeniyetin burada aslında e, göstergeleri var, e, emareleri var.
Evet, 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 evet.
Yani iç içe her biri bir iz bırakmış.
Evet, evet. Ankara nedense bize öyle gösterilmiş.
Biz de e, ne hikmetse çok merak etmedik toplum olarak.
Evet, evet.
Şey, Mehmet Doğan e, beyefendi diyor ki Ankara için meraksızlar şehri diyor.
Evet.
Meraksızlar şehri. Yani böyle merak edip de Ankara'da kimler yaşamış, Ankara'da ne gibi tarihi eserler var maalesef araştırmıyoruz, okumuyoruz.
Evet. Evet.
E, halbuki Ankara, yani öyle, ben de dahil, ben de dahil, evet.
Sağlam bir öz eleştiri yapalım diyorsunuz öncelikle. Evet, estağfurullah.
Maalesef Ankara'yı araştıran tabii biliyor ki Ankara'da çok ciddi bir kültür de var. Başta belki Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin etrafına teşekkül eden bir Bayramilik kültürü var.
Sorularımdan birisi oydu ama direkt oraya geçebiliriz hocam.
Hah, yani şey yapabiliriz de.
Çünkü önemli bir aslında kültür mekanı, kültür ortamı oluşturduğunu görüyoruz Hacı Bayram Veli'nin.
Evet, evet. Tabii Ankara e, şairler sıralamasında çok ön e, sıralarda değil. E, elli civarında ben <clears throat> affedersiniz şair yetiştiğini tahmin ediyorum. Bu kırk altı diyenler var, daha az gösterenler var. elli ama zaman zaman hiç bilinmeyen şairler çıkıyor Ankara ile ilgili. Ankara ile ilgili ben size mesela birkaç tane isim sayayım hemen.
Buyurun lütfen hocam.
Şeyhülislam Yahya Efendi, bizim edebiyatımızın en gözde şairlerinden, en büyük şairlerinden birisidir.
Elbette.
Ankaralıdır aslen.
Biz onu hep İstanbul'dan biliriz ama, değil mi?
Babası Ankaralı. Babası Ankaralı ama ve divanında da zaman zaman Ankara'dan bahseder.
Evet.
Şeyhülislam Rüsuhi Efendi var.
Evet.
Rüsuhi İsmail Ankaravi.
Evet. Mesnevi Şerhi var.
Ankaravi.
Evet.
Tabii tabii. Tabii siz biliyorsunuz bak ne güzel.
Estağfurullah.
Ama yani çok fazla bilinmez.
Evet.
Bunlar Ankara'ya değer katan insanlar. Nidai diye bir şair var mesela. Belki e, seyircilerimizin bir kısmı ilk defa duyacak.
Evet.
Nidai Ankaralı. Ankara'da doğmuş, büyümüş, yetişmiş ama e, Osmanlı coğrafyasının çok farklı yerlerinde görev almış birisi.
Ve tanınmış.
Çok hakikaten çok velut, çok yönlü, on parmağında on marifet olan bir insan.
Evet.
Hekim, şair, yazar, ne bileyim tarihçi.
Bir entelektüel.
Evet, kesinlikle. Sultan ikinci. Selim devrinde saraydaki en önemli tabiplerden birisi. Ve tıp konusunda pek çok eseri var. Sonra Kırım Hanı Sahip Giray'dı yanlış hatırlamıyorsam. Onun e, en yakınında bulunan, uzun süre onun danışmanlığını yapan bir isim. Ama maalesef e, tanımıyordum ben de.
Tanınmıyor yeterince.
Birkaç yıl öncesine kadar ben de tanımıyordum. E, daha işte Razi diye bir şair nasip oldu. Biz ortaya çıkarttık.
Evet. Şehrengiz'i üzerine çalıştınız hocam.
Evet. Esat Muhlis Paşa diye bir adam var. Yani Osmanlı'nın son devrinde yetişmiş çok büyük bir devlet adamı, paşa. Fakat aynı hattat ama aynı zamanda divançesi olan, çok güzel hikemi şiirleri olan bir şairimiz. Ne bileyim Ahmet Nuri Baba diye bir adam çıktı mesela. Ee, Hazreti e, Hacı Bayram Veli Hazretlerinin torunlarından divanı olan bir şairmiş. Kaynaklarda çok fazla geçmeyen isimler bunlar.
Evet.
Razi olsun.
Ne bileyim Ayaşlı Şakir var. Çok önemli, son devirde on dokuzuncu asırda yetişmiş büyük bir şair gerçekten. Ee, ne bileyim Fahri var, daha Bünyamin Ayaşi Hazretleri var, daha pek çok isim saymak mümkün.
Yani canlı bir kültürel ortam olduğunu anlıyoruz hocam bu söylediklerinizden.
Evet, kesinlikle ben onu anlıyorum. Ee, on dokuzuncu asırda da bu böyle. Şimdi bu Ankara'nın, e, hani yanlış anlaşılmasının sebeplerinden birinin de şu olduğunu tahmin ediyorum. Ankara on dokuzuncu asırda e, milli mücadele öncesinde, affedersiniz, çok ciddi bir yangın, yangın geçirmiş biliyorsunuz.
Evet. Refik Halit Karay onu güzel güzel anlatıyor.
Evet, evet.
Ee, bir buçuk gün yanmış hocam.
Evet.
Ben de o metinden öğrendim. Yani e, hatta diyor ki Ankara yangınını görmeyenler Roma'nın nasıl yandığını anlayamazlar diyor. Çünkü on sekiz saat bir, bir gün ve artı on sekiz saat e, yanıyor ve bu söndürülemiyor o kadar uzun.
Evet. Evet.
Artık insanlar bırakıyorlar kenara, seyrediyorlar yani. Çünkü çabalar boşa gidiyor.
Evet.
Ee, çok güzel anlatır Refik Halit o güzel Türkçesiyle.
Yani Ankara'nın anlaşılan e, belki üçte ikisi yanmış, yok olmuş tamamen.
Öyle. Bu bölge en kıymetli bölgesi.
Evet. Evet ve e, işte milli mücadeleye, Cumhuriyet devrine kalan üçte biri olmuş.
Evet. Ve madden de çok zarar görerek o yangından çıkıyor.
Heh. Evet, evet. Yani işte biz o anlayıştan belki o yangından habersiz olduğumuz için biraz da Ankara'yı küçücük bir şehir gibi algılıyoruz.
O da büyük bir tahribat tabii ki. Evet. Kasaba gibi.
Evet, kasaba gibi algılıyoruz. Öyle işte Cumhuriyet'le birlikte yeniden can, tabii canlanmış doğru ama onun ötesinde de canlı, canlı.
Elbette. Evet.
Yani burada bir kere e, tıpkı Konya'yı Hazreti Mevlana'nın canlandırması gibi, astanesi gibi burada da Hacı Bayram'ın bir astanesi var. Bu bile tek başına büyük bir zenginliktir Ankara için.
Evet.
Ama onun ötesinde de e, biraz önce saydık pek çok e, isim yetişmiş. Ankara'dan yetişip İstanbul'a gidenler var. Yine bu manada Ayaş'ı, Nallıhan'ı, ne bileyim bu bazı ilçeleri de tarihi ilçeler bunlar. Ve güzel insanlar yetişmiş buralardan. Hocam sözü uzatıyorum herhalde. Bu e, tabii Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin çevresinde bir edebi muhit oluşmuş.
Vaktimiz var hocam biraz daha. Evet. Biraz oradan oradan konuşsak hocam.
Zaten zaten Hacı Bayram Veli Hazretleri de kendisi de bir şair biliyoruz.
Elbette.
Şiirleri var kendisinin. Daha sonra e, onun çevresinde yetişmiş insanların da şairler olduklarını biliyoruz. Kim var mesela? Mesela edebiyatımızın en ünlü isimlerinden birisi Şeyhi.
O mahlası neden almış? Pek çok insan bilmez. Hacı Bayram Veli Hazretlerini şeyh kabul ettiği için, ona bağlandığı için şeyhi mahlasını almış.
Hımm. Ona ait. Evet, evet, evet.
Yahut ne bileyim Yazıcızade kardeşler, Yazıcızade kardeşler, Gelibolu.
Evet, evet. Evet.
Ee, evet, evet Ahmet ve Mehmet Efendiler, e, onlar Hacı Bayram Veli Hazretlerine bağlı insanlar.
Muhammediye ve Ahmediye'nin yazarlarını kastediyorsunuz, şairlerini.
Şair, yazar insanlar. Sonra Eşrefoğlu Rumi, ne bileyim Ahmet-i Sağırban, işte Dede Ömer Sikkini, Ahmet, İsmail Maşuki vesaire. Yani o silsile çok ciddi bir şekilde e, kimi zaman belki İstanbul'a kol atmış, İstanbul'da zenginleşmiş ama Ankara'dan feyiz almışlar, Ankara'dan beslenmişler.
Yani, eee
Hatta şeyi de saymak mümkün belki, Akşemseddin Hazretlerini de, değil mi? Akşemseddin Hazretlerini de şey, e, Hacı Bayram Veli Hazretleri.
Evet.
Evet.
Hocam nasıl oluşuyordu bu kültürel çevre? Şimdi biz mesela Hacı Bayram Veli Hazretleri deyince öncelikle tabii, eee, bir, eee, ehli tasavvuf olarak, eee, burada böyle insani tekamül süreçlerine değil mi takviye edici çalışmalar yapıldığını aslında düşünüyoruz değil mi? Hani bir, eee, derviş yetiştiriliyor gibi düşünüyoruz. Ama anlattıklarınızdan anlıyorum ki sadece derviş yetiştirilmiyor orada. Değil mi?
Evet.
Eee, kültürel, eee, anlamda donanımlı, entelektüel cephesi olan, işte yazan, okuyan, eee, ve memleketin dört bir yanına dağılan bir, eee, muhitten bahsediyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Muhitin, eee, yetiştirdiği insanlardan bahsediyorsunuz.
Evet.
Nasıl oluyor?
Doğru söylüyorsunuz.
Burayı biraz açabilir misiniz?
Benim şimdi siz öyle söyleyince benim aklıma şey geldi. Bu Mevlevi tekkelerinde matbah-ı şerif derler.
Evet.
Mutfaklar e, vardır malum.
Evet.
Matbah-ı şerifte bugün e, biz biliyoruz ne pişirilir? Yemek pişirilir. Ama o tekkelerde, sadece Mevlevi tekkesinde değil, belki bütün dergahlarda sadece yemek pişirilmez. Aynı zamanda insan pişirilir. İnsan, ham olan insan orada artık pişmek üzere yetiştirilir.
Bir tekamül sürecine tabi tutuluyor.
Olgun hale, evet, getirilir. Tabii bu mutlaka Hacı Bayram Veli Hazretlerinin tekkesinde, astanesinde de böyleydi. Ee, zaten diğer taraftan şunu da düşünmek mümkün. Şiir, edebiyat e, aynı zamanda insanlara ulaşmanın bir yolu.
Bizim
Yani derdinizi e, belki vaaz yoluyla, nasihat yoluyla da anlatabilirsiniz ama kimi zaman vezne, kafiyeye dökerek şiir şeklinde de anlattığınız zaman, ah evet, daha, evet, tabii ki, tabii ki vezinli, kafiyeli söylendiği zaman onun ezberlenmesi, okunması çok daha kolay oluyor.
estetize edince muhakkak ki gücü artıyor, kudreti artıyor sözün.
E, bu manada zaten mutasavvıf insanlar e, şiirden yararlanıyorlar.
E, tabii e, Hacı Bayram Veli Hazretlerinin e, çevresinde yetişmiş bu insanları da böyle düşünmek lazım. Ahmed Sarba'nın e, divanını böyle düşünmek lazım. Ne bileyim Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin divanını böyle düşünmek lazım. Tabii e, dediğiniz gibi bir tekamül süreci var.
Evet.
Evet, bir süre sonra belki bilemiyoruz, e, doluyor o insanlar, ulaştığı bazı hakikatleri e, söze dökmesi gerekiyor. Dışarıya taşıyor belki bir süre sonra şiir şeklinde.
Böyle, böyle teşvik de oluyor muydu acaba hocam? Yani mesela Şeyh Efendi onlara yazmaları ya da işte ne bileyim sözlerini disipline etmeleri için. Çünkü ilginç aslında biz değil mi? Sadece sanki ahlaki bir tekamül sürecine tabi tutuluyorlarmış gibi anlıyoruz ama onun ötesinde de böyle bir e, geniş eser şeyi o görünce insan düşünüyor.
İlla ki
Bir teşvik var mı?
mutlaka olduğunu ben tahmin ediyorum hocam. Belki doğrudan e, formal olarak olmasa bile e, misalen oluyordu bu. Nasıl oluyordu?
Hı hı. Nasıl?
Mesela Mevlevi tekkelerini düşünelim. Mevlev, Mevleviliğin piri Hazreti Mevlana.
Hı hı.
Hazreti Mevlana nasıl birisi? E, şair birisi.
Şair, evet.
Eserleri ortada. E, bir süre sonra onun şiirlerini okuya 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 e, o insanlarda da eğer bir kabiliyet varsa zuhur ediyor. Ortaya çıkıyordu.
Evet.
Hacı Bayram Veli Hazretleri de öyle. Değil mi? Kendisi aynı zamanda şiir söyleyen birisi.
Evet.
Veya benim aklıma mesela başka bir şey geldi. Şimdi e, Yenice'den, Rumeli'den, Yenice'den e, yetişen efendim ünlü şairlerimizden Hayali Bey vardır. Hayali Bey ilk gençlik döneminde muhtemelen ilk delikanlılık belki on iki, on üç, on dört yaşları civarında bir biraz da batıni bir zümreye e, bağlanır.
Hı hı.
O zümrenin de e, şeyhi diyelim, önde gelen lideri aslında e, şair tabiatlı birisiymiş. O adamcağız onu çok teşvik eder. Hayali Bey'in belki şiirde ilk temelini atan odur.
Hı hı.
Bu manada tarikatlarda da illa ister istemez oluyor hocam bu.
Evet.
Yani bu doğrudan sözlü olmasa bile örnek olarak, model olarak.
Sadece dini, ahlaki bir terbiye değil, değil mi? Onları zihinsel olarak da aslında terbiye ediyorlar, e, o ortamlar.
Evet. Tabii ki yani bugünkü manada ne bileyim okullar yok, sosyal kurumlar yok filan o, o zamanda. O zamanda da bu camiler, tekkeler, bunlar e, medreseler, bu üç sac ayağı zaten Osmanlı döneminin en önemli eğitim kurumları.
Evet.
Manevi terbiyenin verildiği kurumlar tekkeler öncelikle ama bunun yanında dediğiniz gibi edebi terbiye de veriliyor.
Evet.
E, yani Eşrefoğlu Rumi Hazretlerinin divanını okuyan e, mürit ne yapacak? Ona özenecek.
Evet.
Onun gibi şiir söylemeye çalışacak.
Evet.
Kabiliyette varsa bir süre sonra ortaya çıkacak tabii ki.
Ortaya çıkacak. Evet, evet.
Ankara'da da e, bu manada e, işte Rüsuhi İsmail Ankaravi bu manada birisidir.
Evet.
Yani e, o kadar çok eseri var ki mübareğin. Yani
Hep Ankara'da mı yaşamış hocam mesela?
yok, bildiğim kadarıyla İstanbul'da daha çok hizmet etmiş.
Evet. Ama Ankaralı.
Aynı zamanda Mevlevi biliyorsunuz.
Ankaralı. Evet, evet, evet.
Ünlü ünlü Mevlevi şeyhlerinden birisidir. Ee, siz de söylediniz zaten. Mesnevi'ye yazdığı şerhle ünlü ve hatta Hazreti Şarih e, ünvanını, lakabını kazanmış.
Şerhi. Evet.
Şarih şerh eden demek biliyorsunuz. Pek çok insan şarihtir ama Hazreti Şarih deyince eski kültürde e, bu Rüsuhi Efendi akla gelir.
Evet. Evet. O akla gelir. <chuckles> Evet.
Galata Mevlevi Hanesi'nde uzun süre hizmet etmiş e, bir mübarek, pek çok e, evet eserleri olan ciddi bir insan.
Ben biliyorum çok güzel şiir okuyorsunuz.
Estağfurullah.
<chuckles> Var mı böyle bize lütfetseniz? Şimdi diyecekler ki izleyicilerimiz hep edebiyat konuşuyorlar ama hep teorisiyle konuşuyorlar.
Evet.
Böyle acaba e, bir e, lezzetli bir e, klasik Türk şiiri dinler miyiz sizden?
Bu estağfurullah.
Lütfeder misiniz?
Tabii ki olabilir. Ee, yani klasik edebiyatımızın tabii çok güzel şiirleri var. Ee, ama onlardan da öte bakayım Ankaralı e, bu Hacı Bayram Veli Hazretlerinin torunlarından hem bir yönüyle Bayrami hem de Mevlevi.
Ankara'dan da olur. Madem bugün biraz Ankara'dan konuş, konuştuk. Evet.
Mevlevi tarikatına da bağlı aynı zamanda.
Evet.
Müptela redifli bir gazel bu. Müptela malum e, tutkun, tutulmuş demek.
Evet.
Ela kökünden gelen aynı zamanda bir kelime. Gülsitanı dehrde bülbül nevaya müptela. Anın için gül ile bülbül cefaya müptela. Anın için gül ile bülbül cefaya müptela. İrtişasız maslahat görmezler asla ez kadim, işgüzar Ankara badı hevaya müptela. Bir tabibi hazıka muhtaç elbet biz zarur, hasta gönlüm çaresiz derdi devaya müptela. Mevleviler ve döne döne ibadet eylemez, secde-i vahiddeki zevk-i hudaya müptela. Halk bilsun bilmesun kaydeylemez madum sayar. Hak bilir nuri geda, ali abaya müptela. Kısaca, e, evet, burada benim e, tabi malumunuz, evet, dünya gül bahçesinde bülbül nevaya, güzel e, sese müptela tutkun.
Bir iki cümle e, lütfederseniz hocam olur.
Onun için gül ile bülbül cefaya müptela diyor. Burada farklı manalar da anlaşılabilir.
Evet.
Evet. E, ş- evet.
Tabii siz ehli olunca birkaç anlamını düşünüyorsunuz.
Evet, farklı anlamlar aklıma geldi.
Belki biz ilk dinlediğimizi, ilk dinlediğimizi yorumluyoruz kendimizce hocam.
Evet. Şu beyit benim dikkatimi çekti. İrtişasız. Yani bu adamcağız on dokuzuncu yüzyılda bin sekiz yüzlerde yaşamış bir adam.
Evet.
E, ve burada bakın hani biraz önce hayatla edebiyatın alakası, divan edebiyatının, klasik edebiyatın alakasını konuştuk ya.
Hayat, evet. Evet.
Burada hemen bakın hayatla bir irtibat kuruyor. İrtişasız maslahat görmezler asla ez kadim, işgüzarı Ankara badı hevaya müptela diyor. Yani Ankara'nın <laughs> iş yapanları diyor, işgüzarları efendim e, rüşvetsiz iş görmezler diyor.
Eyvah! <chuckles> Toplumsal eleştiri de var diyorsunuz hayatın içinde.
E işte bakın hayat, hayat.
Demek ki günün e, sorunlarını da ele alıyorlar.
Yani evet.
Hocam çok konuşacak şey var elbette. E, değil mi?
Evet.
Küçük e, rastgele seçtiğimiz bir şiirden bile belki yeni bir program yapmamız gerekecek.
Evet, evet. Evet, evet.
Ama vaktimiz bu kadar.
Hayır olsun.
E, sonlandırmak zorundayız bu güzel sohbeti. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim hocam, estağfurullah.
Sağ olunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Profesör Doktor Mustafa Erdoğan hocamızı konuk ettik. Kendisiyle Osmanlı dönemindeki Ankara'yı ve buradaki kültür ve edebiyat ortamını konuşmaya çalıştık. Bir başka programda yeni bir konukla huzurlarınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalınız.